وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ İlk gelenlerden, Allah Resulü Aleyhisselam'a ilk teslim olanlardan. Ebu Bekir radıyallahu anh, Abdurrahman bin Avf'ı, Osman bin Med'un'u, bir de Ebu Ubeyde'yi almış, Allah Resulü Aleyhisselam huzuruna getirmiş. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'den hemen sonra Müslüman olan genç Ebu Ubeyde, Mekke sokaklarında Allahu Ekber deyip direnen Ebu Ubeyde. Orada Yasir'i görmüş radıyallahu anh, iman ettiğinden dolayı başına kaynar sular dökülen Yasir'i görmüş. Habbab bin Eret'i görmüş, ateşlere atılmış, sırtı yakılmış. Bilal bin Rebah'ı görmüş, boynuna kement takılıp Mekke sokaklarında süründürülmüş. Bütün bu acılara şahit olmuş. Ammar annesi Sümeyye'ye radıyallahu anhaya kanlar içindeki cesedine bakıp ağlar Ammar. Ammar'ın gözyaşlarına Mekke'de şahit olmuş ama yıllar sonra Bedir Muharebesi'nde Hazreti Sümeyye annemizi radıyallahu anha, Ammar'ın anasını öldüren, katleden Ebu Cehil öldürülünce Allah Resulü aleyhisselam o zaman Sümeyye'nin oğlu Ammar'ı ister, gösterir Ebu Cehil'i, katelallahu katile ummik, evladım Ammar, İslam'ın ilk şehidesi Sümeyye'nin Allah intikamını, ananın intikamını almıştır evladım Ammar. Bütün bunlara şahit olan, Mekke'de ağlayan, Medine'de, Bedir'de Sümeyye'nin katilinden intikam alan Abdullah bin Mesudlarla omuz omuza aslanlar gibi direnen bir Ebu Ubeyde, Gazze'de anne, Mekke'de direnen, Mekke'de baş eğmeyen, Mekke'de o zor şartlarda Allahu Ekber diyen, bedel ödeyen, Peygamber Aleyhisselam'ı bırakmayan, Bedir'de Sümeyye'lerin hesabını soran Ebu Cehillerden, Abdullah bin Mesudlarla omuz omuza intikam alan Ebu Ubeyde'nin adını, yirmi yıl önce evladına verdi ki Gazze, Mekke gibi kuşatıldığında Sümeyyeler, çocuklar, kadınlar, Ammarlar, Yasirler şehit edilirken, işkenceye maruz kalırken dirensin. Mekke sokaklarında Peygamber Aleyhisselam'ın izinde yürüyen, direnen Ebu Ubeyde gibi dirensin yavrum, bırakmasın. Peygamber Aleyhisselam'ın yolunu bırakmasın, davasını bırakmasın, Sümeyyeleri unutmasın. Bedir'de onların hesabını sorduğu gibi bir gün benim evladım Ebu Ubeyde Gazze'nin şehitlerinin, Netanyahu'nun Tel Aviv'de sarayına girip yakasına yapışıp hesabını sorsun. Orada Allahu Ekber desin.